Evet, Edirne Enez Yazır Köyü'nden herkese merhabalar. Korona günlerinde Yazır Köyü'nde çekimimizi gerçekleştiriyoruz. Şu anda Yazır'a giriş yapıyoruz. Bazı köy kayıtlarımızı, görüntülerini canlı olarak paylaşmama, canlı yayın olarak paylaşmama kararı aldık. Çünkü çok fazla üst üste canlı yayın olduğu zaman da sıkıcı bir hal alabiliyor. Böyle düşünüyoruz. Yine bunun aksini düşünen takipçilerimiz, dinleyicilerimiz varsa canlı yayın ağırlıklı bir çalışma yapmaya devam ederiz. Şu anda Yazır Köyü'nü görüyorsunuz. Edirne, Enez, Yazır. Yazır'dan sonra da Hisarlı Köyü var. Hisarlı Köyü'nde de yine çekim yapacağız. Yine şanlı Türk bayrağımız her zaman olduğu gibi dalgalanıyor, görüyorsunuz. Yazır Köyü'nde de dışarıda gerçekten neredeyse hiç kimse yok. Normalde de nüfusun az olduğu köylerimizden bir tanesi diyebiliyorum. Evet, artık Yazır Köyü'nün yavaş yavaş çıkışına doğru geldik. Dışarıda bir kişi gördük. Otlayan bir eşek var bahçede. Ve artık Yazır Köyü'nden çıkıyoruz, evet.